Bayraksızlar, bayraksızlar. Yere düşse bayraksızlar. Nereden bilsin kıymetini? Soysuz, sopsuz bayraksızlar. Ne olurdu yazmasaydım? Ben bu kara yazıyı bilmeseydim Ahmet Soysuz. içindeki sızıyı. Yıldızların isyanı var. Yine ol taşıyan velek. Damla damla kan akıyor. Delik deşik bu yürek. Olur rengine karaballar Yastadır deli gönül Aşığın olmuşum Hastadır deli gönül Toprağa düşeyiz Ölüm güç verir bize inandıma teslim oldum Zulüm güç verir bize Uğrunda öyle yiğit Kimler düşün ne kadar Geriye ne kan kaldı Hepsini kurban adar Yamatında gezindiğim Şimdi dağlar ağlasın Bayrak olmaz yerlendi. Şimdi çaldar olasın. Bayrak yere düşerken alkışlayan külleri eder Türk milleti destek veren güçleri. Susmayın ey milletim. Bayraksız da olmaz. Susar şehitler. Vatan bize yar olmaz. Başı bozuk yaylada pusuları kurdular. İki yaşında Yiğit! Kürşatı mı vurdular? Bundan gayrı düşmanım! Bayrağı ters bakanlar! Artık hesap vermeli! dağ taşı yakanlar! Melekut aleminde! Destan olan tam bizim! Dolgalansın bayrağım! Üstündeki kan bizim! Dört aylık bebeklere! kurşun sıkan neredesin? Nereye gidersen git, öleceğin yerdesin. Hükmü ilahi varsa, belki doğru yaratan. Kan düşmanı olmuşuz, çekilsinler aradan. Alperim yaşamak ki, bundan gayrı ağır gelir. Ay yıldızlı bayrağa, bu yüzü doğru gelir.